Mourinho haftaya Atatürk Havalimanı'na gidip 40 milyon euro bonservisi alıp gidecek.
Bravo.
Gömeceğiz, gömeceğiz. FENERİ KADIKÖY'E gömeceğiz. Fener'e kıracağız Fener'i.
İstanbul bir saray, tek hakimi Galatasaray. İyi akşamlar.
Ama fark etmez. Çünkü şampiyonuz. Fenerbahçe sahaya bu şekilde çıkacak mısınız? Soruyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Fenerbahçe maçı bizim için derbi değil artık. O devir kapandı evvelki sene.
5'te 5 yaptı.
Evet, 5'te 5 yaptı ama futbol denen bence bir şey yok.
Görüşleri alalım.
Okan Buruk'la bu kafayla gitmez. Erden Timur'u bence geri gelsin. Dursun Başkan'la olmaz. Haftaya da Kadıköy'de bence bizi paramparça ederler. Kafamdaki düşünce bu. Kadıköy'de bizi yenerler yani.
Sizden de bir görüş alalım.
Ya bana göre yani Galatasaray evet. 5'te 5 yaptı ama yine taraftar memnun değil bu konuda. Yani inşallah daha güzel günler <laughs> bilmiyorum yani. Zannetmiyorum abi ya. Bu sene şampiyon değiliz. Bu sene şampiyon değiliz. UEFA'da bir şeyler yapar mıyız?
Şampiyon bence Fenerbahçe'dir.
Bu sene büyük ihtimalle Fener olur.
Kadar da Fenerbahçe şampiyonu hak ediyor.
Çünkü Büyük medya gücü şu an Fener'in elinde. Tamam mı? Bu sene yani Fener'i şampiyon edecekler. Elinden geleni ardına bırakmıyorlar şu an.
Haftaya derbi var.
Haftaya derbi var. Bunun için büyük ihtimalle ya berabere kalacak ya Fener Galatasaray yenecek.
Berabere diye bir şey yok bence abi. Fenerbahçe orada en az 3-0 alır diyorum.
Mourinho bir mesaj var mı sırayla?
I am Jose Mourinho, bu kadar yeter. Paramparça edecek
Abi burası Türkiye. Anladın mı? İsterse buraya Guardiola gelsin. Boş. Anladın mı? buraya
Hakemler olmasın abi bak, hakemler olmasın. Vallahi adil bir maç yönetilsin. Vallahi Galatasaray oradan galibiyetle gelemez.
Siirt'e ve Diyarbakır'a bir mesaj var mı?
Siirt'e buradan selam sevgiler. Diyarbakır'da
Şevbaş.
Galatasaray Lig'de 5'te 5 yaptı. Görüşleri alalım.
Galatasaray 5'te 5 de yapar, 10'da 10 da yapar. Allah'ın izniyle güveniyoruz, inanıyoruz. Haftaya Kadıköy'deyiz.
Ne olur derbi?
Yani 2-1 düşünüyorum Galatasaray. Gollerde Osimhen ve Batshuayi.
Mourinho bir mesaj var mı?
This is İstanbul. Görecek şimdi.
Osimhen gel. Galatasaray 5'te 5 yaptı. Görüşlerini alalım.
Abi 5'te 5 değil 10'da 10 da yapacağız. Şampiyon olacağız bu sene yine.
Galatasaray Lig'de 5'te 5 yaptı. Görüşleri alalım.
Galatasaray çok iyi gidiyor. İki maçtır gerçekten performansımız arttı. İnşallah haftaya Kadıköy'de de galip geleceğiz ve bu sene yine şampiyon olacağız.
Skor tahmini var mı?
2-1. İnşallah 2-1 kazanacağız.
Mourinho'ya bir mesaj var mı?
Mourinho biliyorsunuz bu aralar bize çok fazla sataşıyor. Özellikle kart konularında. İnşallah biraz kendine baksın. Bu hafta hesaplaşacağız onunla.
Reyhan sen de bir şeyler söyle bakalım.
İnşallah gidelim.
Çok teşekkür ederim. Galatasaray Lig'de 5'te 5 yaptı. Görüşlerinizi alalım.
5'te yaparız, 15'te yaparız Allah'ın izniyle. Biz Galatasaray'ız. Mutluyuz Galatasaraylı olmaktan. En büyük Galatasaray.
Galatasaray Lig'de 5'te 5 yaptı. Bir görüş alalım.
Yani harika bir maçtı. Biz yurt dışından geliyoruz ve gerçekten çok güzeldi.
Hoş geldiniz.
Benim için de ilk defa Galatasaray maçına katıldım açıkçası.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Yani Türkiye'de harikaydı, çok güzeldi.
Galatasaray 5'te 5 yaptı.
Yani tebrik ediyorum gerçekten. Bu arada eşim gibi değilim.
Tahmin ettim.
Fenerbahçe taraftarıyım. Mourinho'ya diyeceğimiz bir şey. Takım gerçekten Galatasaray çok iyi. Daha iyi hazırlanmaları lazım. Bence şöyle, kim iyiyse kazansın.
Galatasaray ligde 5'te 5 yaptı. Bir görüş alalım.
Yani mutluyuz, sevinçliyiz. Buradan önümüzdeki hafta oynanacak maçımız için takımımıza başarılar diliyoruz. Umarım aynı skorları orada da yaparız. Bu sene yine şampiyonuz. Söyleyeceklerimiz bu kadar.
Ne olur derbide?
Derbide 2-0 olur. 2-0 olur. Galatasaray 2-0 alır.
Mourinho'ya bir mesaj var mı?
Mourinho'ya mesaj peşimizi bıraksın baba. Ekmeğine baksın. Biz o Galatasaray değiliz. Bizi Real Madrid'deki Galatasaray'la karıştırır ama biz o takım değiliz artık. Kendine dikkat etsin. Bulaşacak başka birileri bulsun. Acun'a selamlar Acun.
Valla transfer sezonunda bizi bayağı yordular. Transfer nöbetindeydik yani. Ama biz her zaman kulübümüzün arkasındayız. Her koşulda, yağmurda, çamurda. Bu sene yine şampiyonluğun en büyük hedefi Galatasaray takım olarak. Ama tabii bu sefer Beşiktaş ve Fener daha iyi takımlar kurdu. Hatta kadrolarını güncellediler. Eksiğiyle gediğiyle inşallah yine elimizden geleni yapacağız. Haftaya Fener'i Kadıköy'de yenmeyi düşünüyoruz.
Ligde 5'te 5 yaptı. Görüşleri alalım sırayla.
Abi vallahi çok iyi ilerliyoruz. İnşallah şampiyon olacağız.
Sizden de bir görüş
Ya bu senenin tekrar yeniden şampiyonu Galatasaray. Bunun başka bir açıklaması yok. Boşuna ne Beşiktaş, ne Fener, ne Trabzon hiç ümitlenmesin yani. Tek şampiyon var, tek kral var, o da Galatasaray.
Cebinde para, dilinde yalan, muhtaçlar senin bir hiç olduğunu, bir hiç olduğunu anlamıyorlar. Aptallar!
Abi Galatasaray ligde 5'e 5 yaptı. Görüşler neler?
Abi iyi başladık aslında. Şampiyonlar Ligi Young Boys maçıyla kötü bir sinyal vermiştik. Bence bu son 4 maçta topladığımızı düşünüyorum. Bu maçla beraber Antep maçıyla. <laughs> Bu da bizim küçük aslan. Bu Antep maçıyla bence derbiden önce de güzel moral oldu bizim için. İnanıyoruz. Yeneceğiz orada. Yapmadığımız şey değil. Son 5 senede bir mağlubiyetimiz var. Yani inanıyoruz. Onlar da inanıyor. Kulübe elimizden gelen desteği sağlıyoruz. İnancımız tam, yolumuza tam gaz devam.
Mourinho'ya bir mesaj var mı?
Mourinho, <laughs> yani Mourinho'nun adını gülüyorum. Yani bunları Real Madrid'de, Manchester United'da söylediğini duydun mu? Duymazsın. Yani burada muhtemelen bir ön bir yazı veriliyor ona. O da bize böyle bir mesaj göndermeye çalışıyor da Galatasaray ağır taştır, altından kalkamaz.
Verin bakalım. Galatasaray ligde 5'te 5 yaptı. Söz sende.
Ay vallahi mutluyuz. Gerçek yani galibiyeti derbide görmek istiyoruz. İnşallah haftaya da kazanırız.
Derbi var. Ne olur sence?
Alacağız, alacağız. Haftaya Kadıköy'de alacağız Allah'ın izniyle.
Alacağız abi. 3-0 bizde.
Mourinho'ya mesaj var mı?
Yok abi, Allah'ından bulsun. Yani boş boş konuşuyor geldiğinden beri. İnşallah yeneriz.
Güzel oynuyoruz ama Şampiyonlar Ligi'ne gidemedik bu takımla. Hani Young Boys'a bence yenilmemesi lazımdı Galatasaray'ın. Daha kötü bir takım bence bizden. <laughs> Söyleyeceklerim bu.
Galatasaray ligde 5'te 5 yaptı. Görüşlerinizi alabilirim.
5'te 5 yaptık. Revayete kapılmaya gerek yok. Daha büyük takımlarla maç yapmadık. Büyük takımlarla maç yapalım, bir önümüzü görelim. Şimdiden konuşmak kötü olur.
Derbi de var bu hafta, ne olur?
Derbide bakacağız ya inşallah Kazanırız inşallah. Allah izin verirse kazanacağımızı düşünüyorum daha doğrusu.
Mourinho'ya bir mesajınız var mı?
Mourinho Okan Hoca'yla çok uğraşıyor, yapmasın. Ya Jorge Jesus da çok uğraşmıştı. Sonuç ortada yani. Görüyorsunuz 2 senedir. Okan Hoca'yla uğraşılmaz ya. Uğraşmayın yani Okan Hoca'yla. Seviyoruz hocamızı. I love you hocam.
Galatasaray ligde 5'te 5 yaptı. Söz sende.
Yani belliydi bence böyle bir şey olacağı. Geçen sene de şampiyonduk. Ondan önceki sene de şampiyonduk. Takım biraz kötü başladı lige ama olsun yani. Bence iyi gidiyoruz şu an. Haftaya Fener derbisinde de gayet iyi oynayacağımızı düşünüyorum.
Ne olur derbi sence?
Yani çok fark olmaz ama bence kıran kırana da olsa bence alırız her türlü.
Mourinho'ya bir mesajın var mı?
Ayağını denk alsın.
Galatasaray ligde 5'te 5 yaptı.
Evet.
Söz sende.
Ya hocam valla mutluyuz. Alıştık biz zaten. Lig bizim için bence artık altta kalıyor. Bizim hedefimiz daha büyük olmalı, Avrupa gibi. Şampiyon olacağız yine, ben inanıyorum. Yeter ki taraftar kenetlensin. Şu an her şey güzel gidiyor. O kötü şeyi de attık geçen hafta. Şu an mutluyum. Diyeceklerim bu kadar.
Bu hafta Kadıköy'de derbi var.
Evet, Kadıköy'de çıkış var biliyorsunuz. Son yıllarda Fenerbahçe çok iyi bilir. Kadıköy'de biz kayarız da çıkarız da. Yine bu hafta yeneceğimizi düşünüyorum. Yeter ki Fener havaya girsin de onları hafta sonu üzelim.
Mourinho'ya bir mesajın var mı?
Mourinho'ya, yani Mourinho bizi ne kadar çok istediğini ben anlıyorum sadece. Sadece bizden bahsediyor. Güzel reklamın kötüsü de iyisi de reklamdır.
Abi mutluyuz, gururluyuz. Galatasaraylı olmaktan her zaman gurur duyuyoruz. Bunu bir kez daha söyleyelim. İnşallah bu sene de şampiyon olup 5. yıldız çakacağız. Önümüzdeki sene, bu sene olmadı. Önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi'nde de ülkemizi gururla temsil etmek istiyoruz. Allah'a şükürler olsun Galatasaraylıyız.
Bu hafta Kadıköy'de derbi var.
Abi ben Galatasaraylıyım ama beraberlik bekliyorum. Fenerbahçe'nin form durumu da iyi, rakibimiz de iyi. Ama beraberlik bizim için iyidir. Galip gelmek tabii ki de istiyoruz ama gerçekçi bakarsak beraberlik bekliyorum.
Mourinho'ya bir mesajın var mı?
Mourinho'ya bir mesajım yok.
Gel abi.
Demek ki o da küçülmüş Fener gibi. Fener'in başına gelmiş. Allah yardımcısı olsun. Akşam Okan Hoca onu ayakkabı niyetine giyecek.
Galatasaray ligde 5'te 5 yaptı abi.
Evet.
Söz sende.
Çok mutluyuz. İlk haftalarda evet biraz belli bir sallantıda olduk ama Okan Hoca ve yeni transferlerimiz de daha da iyi olacak. Çok iyi olacak ve şampiyon Galatasaray olacak.
Galatasaray ligde 5'te 5 yaptı. Görüşler neler?
Görüşlerimiz süper abim. Çok güzel gidiyoruz. İnşallah böyle devam ederiz. Haftaya Kadıköy deplasmanından da 3 puan alıp yolumuza lider devam ederiz abim inşallah.
Sizden de bir görüş alalım.
Abi Osimhen inşallah çok iyi oynar. Bu sene de inşallah şampiyon oluruz. 3. yılımızı da kutlarız abi.
Derbi ne olur beyler?
Derbi biz kazanırız. Şu an bir skor...
Basar geçeriz, basar geçeriz.
3 ihtimalle 1-0, 2-0, 3-0.
Basar geçeriz Fenerbahçe.
Skor vermek istemiyorum ama 3 puan kesinlikle bizim olur demek istiyorum.
Ben inşallah diyorum abi.
Beyler Mourinho'ya bir mesaj var mı?
Mourinho ağlamaya hazır olsun ya.
Abi ağzımı bozmak istemiyorum. Mourinho'ya mesaj vermiyorum.
Galatasaray ligde 5'te 5 yaptı. Söz
5'te 5 yaptı. Bu sene yine şampiyonuz ama Dursun Özbek'e çok kırıldık. Çünkü bize kanat almadı. Ama fark etmez. Çünkü şampiyonuz. Mourinho sabaha kadar gelsin, yanına Ronaldo'yu ve Mesut Özil'i çeksin. İstediğiniz çeksin.
Derbi ne olur?
Derbi ne mi olur? Derbi ne olabilir sizce? Yine şampiyon Galatasaray ve yine galip Galatasaray.
Galatasaray kötü denilen Galatasaray lige çok kötü başladı. Şu oldu bu oldu denilen Galatasaray 5'te 5. Adım adım ilerliyor. Tek tek geliyoruz. Sıra Fener'e de gelecek. Mourinho'ya da bir sözüm var. Hazırlansın. Mourinho da hazırlansın. Kendisinden önceki teknik direktörlere baksın. Sonu onun gibidir. Sonu yakındır. Galatasaray geliyor.
Derbi ne olur?
Galatasaray geliyor. Gümbür gümbür geliyor. Osimhen'e hazır olsunlar. Osimhen bir dünya yıldızıdır ve bir Galatasaray derbiyi eze eze alacak. Şampiyon Galatasaray olacaktır. Hazır olsun. Fenerbahçe sahaya bu şekilde çıkacak mısınız? Soruyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Galatasaray bayramı göstermez. Arife'yi görür, bayramı görmez. Haftaya Kadıköy'de yangın var, yangın. Haftaya Kadıköy'ü yakmaya gideceğiz. Ali Koç'u da mahvedeceğiz. Mourinho, Mourinho'ya yok! Fenerbahçe! Abi derbiyi 3-1. En az 3-1 alacağız. Ve Mourinho haftaya Atatürk Havalimanı'na gidip 40 milyon euro bonservisi alıp gideceğiz.
Bravo! Abi deneyecek bir şey yok. Bu takım şu an Osimhen'siz, sol beksiz, kanatsız oynuyor her zamanki gibi. Maçta çok iyiydik. Maça hiçbir şey demiyorum. Ben buradan Mourinho'ya bir şeyler söylemek istiyorum. Ali Koç artık ne kadar veriyor bilmiyorum ama dilinden Galatasaray'ı düşürmüyor. 2013'te de düşürmedi. Biz yine koyduk. Elendik, yapacak bir şey yok ama koyduk mu koyduk. Adama titrettik mi titrettik. Haftaya Kadıköy'de ayakları titreyecek.
Galatasaray 5'te 5 yaptı. Söz sende.
Güzel başladık lige. Konya deplasmanı, Adana Demir deplasmanı aradan çıkardık. Lider gidiyoruz. Lider gidiyoruz Kadıköy. İnşallah lider döneriz. Buradan Mourinho'ya bir şeyler diyelim. Dilinden düşmüyor. 2013'te Galatasaray hayranıydı. Ali Koç'tan güzel yediriyorlar herhalde ki dilinden düşmüyoruz. Göreceğiz cumartesi ne olacak.
Derbi ne olur?
Derbi 1-0 olsun bizim olsun. Hiç yani öyle yok 3 atarız yok 5 atarız.
Botan derbi ne olur?
Son maçtan da tecrübelendik bir tık.
Botan derbi ne olur? Kaç tane atacağız Fener'e?
Umarım yani lider dönelim de sıkıntı değil. Ama ben takıma güveniyorum. Hiç sıkıntı yok yani. İnşallah da Mert Hakan 11 oynar.
Peki Fener'e iki tane atalım bizim olsun.
Onu istiyoruz yani.
Tamam mı?
Peki çok teşekkür ederim.
Çok mutluyuz. İnşallah Fener'i de bir tane atalım bizim olsun. 3 puan olsun bizim olsun. Botan için buraya geldim. Botan konuşacakmış.
Konuş bakalım.
Fenerbahçe'yi de 2 atıp yeneriz.
Helal olsun. Var mı Mourinho'ya bir mesaj?
İnşallah. Mourinho yok. Ben onu konuşmak istemiyorum.
Peki teşekkür ederim. Sağ ol.
Eyvallah, tamam.
Gel. Söz sende.
Çok güzel gidiyoruz şu anlıktan. Lig şu an Barış Alper çok güzel oynadı bu maçta ve derbiyi anlatayım gelecek hafta. 2-1 biteceğini düşünüyorum. Fenerbahçe kazanacak. Bunu mutsuzca söylüyorum. Fred atar diyorum. Dzeko da atar. Ve Fenerbahçe kazanır diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ligde 5'te 5, söz sende.
Süper gidiyoruz. Bu sene yine seve seve şampiyonuz. 5. yıldız geliyor hocam.
Derbi ne olur?
1-0 olsun bizim olsun.
Mourinho mesaj var mı?
Hafta sonu mesajı vereceğiz ona.
5'in sonu 6. 5'in sonu 6. Bundan başka çıkar yok. Ne Mourinho ne Ali Koç. Şaşmaz. Sonuç belli. Yıllarda değişmedi. Bugün haftaya cumartesi Kadıköy'de yine değişmeyecek.
Gömeceğiz. Fener'i Kadıköy'e gömeceğiz. Fener'i kıracağız Fener'i.
Gel baba gel. 5'te 5 ligde görüşleri alalım sırayla.
Muhteşem gidiyoruz abi, muhteşem. Fener falan çok iyi diyorlar da bize gram Bize gram işleyeceğini sanmıyorum.
çok iyi olacak.
Biz gene ligdeki bu kolaylıkla gene Fener'i alacağız. En az 4 gol diyorum ben.
Konuş baba sen de.
İstanbul bir saray, tek hakimi Galatasaray. İyi akşamlar.
Sen çok yaşa, canım feda olsun sana.
Söz
Abi bize hiç fark etmez. Sürekli 5'te 5'ler, Fatih Terim'in dediği gibi de 8'de kapanır 18'de. Ama Mourinho'ya bir hoş geldin yapacağız burada.
Ne olur derbi?
3-1. 3-1 net. Çünkü Muslera biraz çıkıyor.
Var mı Mourinho'ya bir mesaj?
Benden kalsın. Derbide söyleyeceğim ona Kadıköy'de.
Sizden alalım buyurun.
Ben her türlü alacağımızı düşünüyorum zaten. Eşimin de dediği gibi 3-1 alacağız.
Var mı Mourinho'ya bir mesaj?
Statta.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederiz. Söz sende.
Abi süper gidiyoruz. Bu gidişle şampiyon olacağız yine. Göz açtırmayacağız rakiplerimize. Haftaya 3-0, 2-1, 2-1 veya 3-0 alacağız maçı. Buradan da Mourinho'ya görüşürüz demek üzere fazla gelmişti. Zaten bu gidişle gidici o da.
Çok teşekkür ederim.
Kendine iyi baksın.
Ligde 5'te 5. Söz sende.
Aynen öyle. Abi 5'te 5 yaptık. Mutluyuz. Haftaya Kadıköy'de inşallah Fener'i yeneceğiz.
Ne olur?
3-0 diyorum abi ben. Golleri de Osimhen 2 tane abi, bir tane Mertens diyorum.
Mourinho'ya bir mesaj var mı?
Mesaj yok, haftaya görüşeceğiz.
Baba yine geldin sen, buyur.
Abi ben arkadaşlarımı kaybetmiştim. Hem Gökhan'la Ayhan'ı kaybettik de. Abi o zaman buradan Sultanbeyli Gençliğe selam olsun.
Galatasaray ligde 5-5'te 5 yaptı ama önemli olan gelecek haftaki Derbi biz alırız.
Ne olur derbi?
Yani Fenerbahçe her sene böyle bir havaya girer. Sonra Galatasaray'la karşılaşır. Galatasaray karşılaştığında sonuç ortada oluyor her sene. Ama Galatasaray bu sene biraz daha zorlanacak gibi geliyor bana açıkçası. İnşallah sonu güzel olur.
Mourinho'ya bir mesaj var mı?
Mourinho her yıl yaptığı gibi, her yerde yaptığı gibi sadece televizyonlara oynayan şovmen. Başka bir şey yoktur.
Çocuklar bir mesaj verin bakalım siz de.
Derbi bence 3-2 Galatasaray alır.
Tamam.
Çünkü Fener'in 3-2. Derbiyi alacağız. Ondan eminim. Bence de 3-2.
Abi her zamanki gibi hep iyi başlıyoruz. Nisan'a kadar Fenerbahçe şampiyon. Mayıs'ta her zamanki gibi son söz yine bizde olacak.
Yine şampiyon olacağız. İlk yarının sonunda da Mourinho'nun gideceğini düşünüyorum. Haftaya da inşallah galibiz.
En fazla 10 hafta abi. 25. şampiyonluk hayırlı olsun şimdiden.
Mourinho'nun devri çoktan bitti de daha uyanamadılar. Herhalde bizim maçtan sonra uyanırlar belki.
Derbi var hafta. Derbiyle ilgili düşünceler neler?
Abi son sözü söyleyeceğim. Hayali yıldızlar değil, sezon sonu gerçek yıldızları takacağız formamıza.
Çok sağ ol.
Abi bu sene de şampiyonuz ya. Yapacak bir şey yok.
Fenerbahçe maçı bizim için derbi değil artık. O devir kapandı evvelki sene. Yani artık bizimle diğer maalesef ben Anadolu kulüplerini ayırıyorum ama yani Fenerbahçe ile artık aramızda çok büyük fark var. Beşiktaş'ta zaten vardı. Ama ben size hatta şunu söyleyeyim. Beşiktaş şu anda Fenerbahçe'den çok çok daha büyük bir kulüp olmaya başladı. Fenerbahçe artık bizim ezeli rakibimiz falan değil. Artık o çerçeveden çıkıyor. O devir kapanıyor, bitiyor yani. Galatasaray tek büyük. O kadar. Başka bir şey yok.
Sizden de alalım.
Icardi demiş ki ayın 21'indeki maçta Fenerbahçe maçında beni çıkarın. Dört gözümüz kulağımız ayın 21'inde. Icardi'yi bekliyorum. Şampiyonluk bu sene de olacak inşallah.
Var mı son Mourinho'ya bir mesaj?
Haftaya görüşürüz. Sezon sonunda ülkesine döner.
Abi eşyalarını toplasın şimdiden. Sonra anlık kararlar vermesin. Gidici yani.
Bir de Ali Koç'u çok, çok seviyoruz. Fenerbahçe bırakmasın.
Jesus'u Arabistan'a gönderdik. Mourinho'yu da haftaya Arabistan'a yolcu etmeye hazırız.
Aynen. Galatasaray zaten biraz sezon başı tembeledi diye birilerine hemen bir yol göründü ama böyle bir şey yok. Mourinho her zamanki gibi şovunu yapıyor. Fenerbahçe'de zaten anlatmış adam kendi diyor bana söylediler diyor. Adam işte Galatasaray böyle yapıyorlar. Galatasaray karate oynamıyor kardeşim. Galatasaray oyun oynuyor. Oyun oynayan adama da niye sarı kart verilsin, niye kırmızı kart verilsin? Doğru mu? Bence burada söylüyorum. Mourinho şimdiden alacağı tazminatını hesabını yapmaya başladı. Onu da göndereceğiz. Bizim tek bir işimiz var. Sadece Fenerbahçe'nin hocalarına para kazandırıyoruz ama biz vermiyoruz tabii, Fenerbahçe veriyor.
Derbi ne olur bu hafta?
Derbide 2-1 biz alırız diye düşünüyorum. Maksimum en kötü ihtimal diyorum beraber.
Mourinho'ya bir mesaj var mı?
Dediğim gibi yani tazminatını hesaplamaya başlasın şimdiden.
Peki çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Var mı çocuklar sizde?
Dünya kapısını biz inşallah kazanırız. Fener bizde diri kalır inşallah. Cumartesi bizi bekle Fener, geliyoruz.
Bu hafta derbi var. Ne olur?
Ya Galatasaray bu sene zaten şampiyon. Zaten Mourinho'da iç sahada böyle bir korku geldi. Boşuna da Osimhen gelmedi. Osimhen maskeyi çıkartıp o tribüne o mesajı verdi zaten. Bu sene biz şampiyonuz. Fener maçını da çok rahat alacağız. Beklesin bizi Fener deplasmanda.
Abi Galatasaray ligde 5'te 5 yaptı. Ne düşünüyorsun?
Şampiyonuz inşallah.
Bu hafta derbi de var.
İnşallah Kadıköy'de Fener'i yeneceğiz.
Mourinho'ya bir mesajın var mı?
Mourinho boyunun ölçüsünü alacak inşallah.
Peki çok teşekkür ederim. Çok sağ ol abi.
Abi çok iyi gidiyor inşallah bu totem bozulmaz ya. İyi gidiyor diyorum. Cumartesi Fenerbahçe maçı bakalım ne olacak.
Ne olur, beklenti nedir?
Vallahi yeneriz diye düşünüyoruz ama tabii ki bu top biliyorsunuz. Ne olacağı hiç belli olmaz.
Mourinho'ya bir mesaj var mı?
Abi Mourinho çok fıs çıkacak gibi bir his var içimde yani. Çok pop popladılar. Zaten Türkiye'nin genelinde bu problem var abi. Yani bir adamı getiriyorlar, büyütüyor, büyütüyorlar, büyütüyorlar, büyütüyorlar.
Adam fıs çıkıyor. Yani bu kadar çok, yani herkes işini yapsın abi. O da işini yapıyor. Bu kadar çok şey yukarılara çıkarmanın bir anlamı yok diye düşünüyorum ben, kendi fikrim tabii ki.